Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? Vallahi en son bölüm geldik buraya kadar ama oynamadık. Devamını getirmedim. Söyledim diğer videoda getiririz diye. Bu bölüm Nether'a gidiyoruz. Yani End'e yok, End'e gidiyoruz. Lan Nether ne oğlum? Ben de, bende de kafa gitti. Şimdi ama biraz blok toplamam gerek. Açıkçası bunların altında blok var mı? Var galiba. Aynen, buradan biraz toplayalım. Kaç tane olursa olsun. Yani önümü görmüyorum da böyle kıralım. Ne kadar verirsen ver bana. altmış dörtlük e, böyle toplayalım da bu ne lan? Kömür. Vallahi kömür buldum. İyi oldu aslında da. Şimdi buraya ışık yapabilir miyim? Tahta var mı? Tahtamız yok. Yapacak bir şey yok o zaman. Şimdi buradan toplayalım. Kaç tane toplayabiliyorsam toplayalım. Bunlar bize gerekli. Yani End'de e, bayağı sıkıntı yaşatacak bana ejderha, bunu biliyorum. Umarım çok e, şey olmadan, ölmeden başarırız. Ya kova elimde durması gerek. Sebebi beni öldürdüğü zaman, e, öldürdüğü zaman diyorum, uçurduğu zaman hiç olmasa kendime aşağı e, su koyarak kurtulabilirim. Ama ejderi kesmeden önce biraz ender gözü toplarım kesin. E, sebebi arkadaşlar ender gözü bayağı gerekli. Yani ejderha bizi uçurduğu zaman suyu koyamazsam bile ender gözüyle ışınlanarak ölmeyebilirim. Ve bazı endermenlerden koşarak gidebilirim ender gözüyle. Bu kadar bence yeter umarım. Yani bilmiyorum orada e, uzaklık ne kadar olacak portaldan uzak. Şimdi bir dakika durun. Bana ne gerekliydi? Suyu buraya koy. Bunlar böyle kalsın. E, oku buraya böyle koy. Başka gereksiz eşyam yok. Hepsi burada kalsın. Yatağa bir kere daha bastım. Uyudum. Tamam, uyuyalım. Uyuyalım da tamamıyla öldüğüm zaman burada doğayım yeniden. Ee, burada neden şey oldu ya? Bunu kır. Tamam. Bunu kırdım da bunu buraya koy böyle. Gidelim. Umarım bir sorun yaşamayız. Haydi bismillah girdim. Yani arazi oluşturuluyor. Bak arka plan bile değişti. Ka- ne zamandan beri burayı görmüyorum da. Bu ne oğlum? Neredeyim ben? Bismillah. Ee, merhaba. Ender ejderi. E, nane yedik. Nane yedik. Bak ben sana bir şey yapmadım. Seni öldürürüm ha. Sana bir şey yapmadım. Seni öldürürüm. Ben bana gelip vurursa var ya naneye gireriz. <gasps> Ananı. Dur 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 dur. Dur, gördünüz mü? Geldiği gibi vurdu bana. Hiçbir şey yapmadım üstelik. Hiçbir şey yapmadım. Cık. Oğlum ben biraz elim korkak ya. Bak bunlara bir şey yapmadım. Arkadan gelir ya. Korkuyorum ya ben. Vallahi gelirse boku yerim ben bu kez.
Endermenler çok sıkıntılı burada. Yani onlara bakmadan gitmemiz gerek de böyle bunları koyabilir miyim? Evet. Evet. Beyler çok korkuyorum açıkçası. Yani ölmekten korkuyorum. Buraya kadar gelip de ölürsem zırhım falan giderse üzülürüm. Yani ama ejderi keserim. Bir yolunu bulup keserim artık. Ee, Ender'e kadar geldik. Yani onun başarısı kesin. Umarım ölmeyiz. Yani ölürsek büyük sıkıntı yaşarız. Yani bunlar bize sıkıntı yapar mı? Yapar. Eyvah, sana da yanlışlıkla baktım. Bunlara yanlışlıkla bakıyoruz da umarım bize bir sorun yaşatmaz. Şimdi gidiyoruz. Az kaldı. Merhaba. Arkamız temiz. Tamam. Arkaya bir baktım da korkumdan. Şimdi ananı! Senin ben o ananı var ya, ananı. Senin o ananı Enderman. Aa, ne yaptım? Tüm gitti eşyalar. Vallahi tüm eşyalar gitti. Tüm eşyalar gitti beyler. Tüm eşyalar, elmas zırh, netherite zırh. Bok yoluna gitti kesin ben. Bunu söyleyeyim. Bok yoluna bakın, bok yoluna gitti. Oğlum ben vallahi bu oyunu, bu oyunu oynarken sinir oluyorum ya. Vallahi sinir oluyorum. Hep böyle oluyor ya. Vallahi böyle oluyor. Ben bir kere bu oyunu e, bir şey yapmak isterken ya ejder, e, ya endermenler beni öldürüyor, ya iskeletler beni öldürüyor, ya domuzlar öldürüyor beni. Bu ne ya? Allah aşkına insan sinir olur ya böyle bir oyuna. Yemin ederim sinir olur ya. Ben şanssız mıyım neyim lan ben bu oyunda? Vallahi bir kere adam gibi oynayamadım ya ben bu oyunu. Bir kere adam gibi oynayamadım ya sakin. Ya ölüyorum. Bak etim falan da gitti. Eve dönmem gerek ki. Ben bunu böyle yapamam. Ben de böyle yapamam. Yok zırhım falan olmadan ben gidemem ejdere. Zaten zırhla gittim bile. Boku yedik geldik. Bir boku yapamadım ben. En iyisi biliyorsunuz mu ne yapayım? Ben evime gideyim. Yani eşyaları falan alayım. Yeniden burada buluşuruz. Tamam mı beyler? Kusura bakmayın, burayı kesmek zorundayım.
Evet geldim arkadaşlar, gittim eşyalarımı falan getirdim. Yine aynı şekilde ok falan getirdim. Yani zırhımı da yaptım. Sadece göğüslük ve pantolon yaptım. Elmas değerleri nasıl söyleyeyim, demirden yapabildim. Elmasım yoktu. Kılınç yaptım bir tane. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Ok yaptım, yay yaptım, elma, et falan getirdim. Bize blok gerek olacak da ben biraz blok toplayayım mı? Var mı lan burada? Bir bakayım da. Burada tahta var. Dur Meşaz git ya, Allah aşkına git Meşaz. Tamam, burada tahtaya yok. Tahta değil bana. Tahta gerekli değil. Burayı kırsam buradan taş çıkar mı? Umarım. Bir bakalım burasında ne var. Bir dakika bir dakika.
Aha, bir şey vuruyor. Seni eşeğin önünde gidene git. Bu var ya, bu küçük veletler. Buranın korumalar mı ne? Yani burayı siz biraz görmüyorsunuz. Kusura bakmayın. Seviye taş topluyorum. Bir dakika taş toplayayım da. Yani taşı gerekli bana aslında. Oraya gittiğim zaman üzerime falan kapatabilirim diye. Şimdi bu, bu ne, toprak mı? Ne lan bu? Vallahi ben de görmüyorum. Tamam, yeterli ya diye düşünüyorum da. Aynen taş toplamışım zaten. Şimdi demir de toplamışım bilmeden. Tamam. Şimdi buraya girelim. Yani orayı kesmek zorunda kalmıştım da ilk başta bayağı sinir oldum orada ben. Enderman eşeği geldi beni öldürdü. Ya durduk yere beni öldürdü. Ben bu yolu bitirdim zaten. Yani burada şimdi bana vuramazlar. Yani ben biraz böyle gideyim de bunlara hiç bakmak istemiyorum. Tamam mı? Hiç bakmak istemiyorum. Tamam, buraya kadar geldim. Buraya bir base kur. Buraya bir base kur. Oğlum bu yavaş kırıyormuş. Tamam, bu yavaş kırıyormuş da bunun sağlığı yüksekmiş lan. Bu taş bayağı zormuş kırması. Tamam, elmas kazmamız olsa daha hızlı kırardım da yalan değil. Ama elmas kazmayı da buraya getirip de riske atamam. Yani elmasım bitti zaten. Onu daha sonra maden için kullanırım. Şimdi bir dakika dur. Kır kır kır, ne kadar varsa kır gitsin. Hiçbir umurumda değil. Ne varsa kır gitsin. Şimdilik böyle bir çukur kendime açtım. E, Endermenlerden korunmanın yolu bu. Başka yolu yok beyler. Bu video uzun olacak. İlk baştan söyleyeyim. Yani ejderi kesmek kolay değil. Yani benim için kolay değil. Yani gördünüz az önce Enderman yüzünden öldük. Bir Enderman yüzünden öldüm. Et yiyelim. Oğlum şimdiden etin yarısı gitti. Ha burada da bakın. Video dışı geldim buraya. Bu yolu yaptıktan sonra öldüm ya. Yani kendimi öldürmem gerekti. Şimdi bir dakika dur. Enderman. Sakın bana bulaşmayın. Buraya bir tane böyle yol yaptım. Altını da kapat. Dur. Altını bununla kapat. Yani endermenleri çağırıp çağırıp burada keseyim de biraz göz toplamam gerek. Sebebi arkadaşlar bunlar bana şey yapacak, sıkıntı yapacak. Daha sonra kendimi kurtarmam gerek. Biri bana vurdu. Ejderhaymış lan. Yeni fark ettim, ejderhaymış vurdu. Lan gel buraya. Buraya gel. Sen de buraya. Ananı. Eyvah. Koş. Koş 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 koş. Koş buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Tamam. İyi ki burayı hazırladım lan. Bana kimse vuruyor da Allah aşkına kim vuruyor ya bana? Ejder'in hasarına baksana. Oğlum ölüyordum. Yemin ederim ölüyordum yine. Bak yine vuruyor. Ejder gelip vuruyor lan bana.
Oğlum ejder normalde gelmiyor bildiğim kadar. Ne oldu lan sana? Eşeğin önde gideni bana saldırıyorsun. Enderman ben sana bakmadım. Benim sinirimi bozma. Oğlum buralar hepsi zehir ya. Ben buradan nasıl kurtulayım Allah aşkına? Enderman de peşime takıldı yine. Eşeğin önde gideni gel. Senin var ya öldürürüm ha. Eşeğin önde gideni gelsin aşağı. Bak ya bırakmadı bir kendisi de ejderha da bırakmadı lan beni. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Tamam galiba yok. Gidelim. Biraz yok dur. Biraz toprak daha kovalayayım da arkamdaymış eşek herif. Buna, buna beni bekliyor da tuzağa çeksin eşek herif seni. Gel. Neredesin? Gel. Oğlum çok hasar vuruyorlar ya. Vallahi çok hasar vuruyorlar. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel. Ağzına vurdumun veleti seni. Tamam bu ender gözü bana gerekti. Bir tane de olsa işime yarar. Şimdi toprak kaz. Kaç tane kazabilirim ki? Ta- kazalım altmış dört tane. Yukarıya kalkmam gerek de. Oğlum buradan da yol yaptık ki. Tamam buradan da çıkışı girişimiz olsun. Ölmeyelim diye. Ee, buradan böyle yaptım. Bu ejderha sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Ben sandım vurmaz da ilk başta vurdu. Geldiği gibi vurdu beni. Bunları topla. Yani biraz toplayayım da yukarıya kalkmam gerek. Ejderha beni hem öldürecek hem aşağı atacak beni. Bu büyük sıkıntı yapar bana. Ve buradan ölürsek kurtuluşumuz yok. Yani zırhım falan yok. Gidip de evden zırh yapmam gerek. Bu da zamanımı bayağı alacak. Yani onu da ikinci bölüme bırakırım. Yani kesebilirsem bu bölüm. Umarım keseriz. Haydi bakalım. Bunları kır. Bence yeterli bu kadar. Gidelim. Bismillah gittik. İlk bundan başlayalım. Bu neyse. Tamam mı? Şimdi bundan başlıyoruz da. Ejderha bana umarım vurmaz ya. İlkinden bana vurursa naneye gireriz. İlkinden bana vurursa büyük naneye girim. Ender gözü tam elimde olması gerek de. Ee, ananı. Bak. Bak ananın arvadını senin gibi ejderi. Ben Ender gözünü attım yemin ederim. Yemin ederim Ender gözünü attım da ben buradan girerim. Problem değil. Ben burada uyumuşum lan. Ben yeni fark ettim de. Ne oldu lan buraya? Lan nerede bu şey? Portal ee, neredeydi? Bir dakika dur. Köylü mallar. Ne yaptınız lan bu köye? İki dakika geldiğimde burada uyudum da siz burayı içinde etmişsiniz ya. Burada bir yerde olması gerek. Neredeydi? Aha burada. Var mı lan aşağıda su? Aşağıda su yok. Ölürüm. Tamam ben de su yaparım yolu. Hop böyle su yaptım da. Kapat şimdi.
Tamam ananı, tamam ölme ölme ne olur. Buradan geldik. Buraya girdim. Hop buradan böyle aşağı in. Tamam, portala yakınız ya. Neredeydi ki portal? Bence buradan bir yol vardı. Buradan mı? Vallahi burada. Kapı vardı burada. Nerede? Kusura bakmayın, çekil. Tamam, kapıyı aç. Burayı yap. Uyu. Tamam. Yerinden doğma noktası ayarlandı. Portala yani aşağı düşmediğimiz için eşyaları götürebiliyorum. Ben söyledim. Aşağı en aşağı düşersek bir şey yapamayız. Neredeyim lan ben? Ha tamam, bir an sandım o devasa ışık var ya, bak onun üzerindeyim sandım. Ben aslında ender gözünü attım. Yemin ederim ender gözünü attım da işime yaramadı ya. Bunlara hiç bakma ne olur. Buraya, burayı zehir atarsa bütün eşyalar gider. O yüzden hızlı şekilde topla. Elmayı da topla. Var mı lan başka? Ha, kazma kalmış. Kazma önemli. Kazma burada önemli. Giy bunları. Abim bir çekilsene. Tamam, burası şimdilik benim için güvenli. Zırhı tak. Bunu tak. Başka ne var? E, kalkanı tak. Oku eline al. Bunları böyle al. Biliyorum benim kadar noob oyuncu görmediniz hayatta. Yani normalde hiç oynayabilmiyorum da ama elimden geleni yapıyorum. Haydi bakalım gitti. Ejderin önünde giden eşek herif seni. İlk başta beni öldürmeyi var ya. Tamam, biz aşağı su koyalım o zaman. Hiç olmazsa düştüğümüz zaman buraya düşelim de bu suyun Allah belasını versin. İstemediğim zaman her tarafa yayılıyor. Aha bak böyle. Tamam. Böyle kal. Sakın o su kaybolmasın. Vallahi kaybolursa üzülürüm. Ah ne oldu? Vurdu bak bak, geldi vurdu gitti. Geldi vurdu gitti. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oradan ben ölürüm ya böyle gitti. Bir dakika dur. Tam buraya bir tane koy. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Çok korkuyorum. Bak eşek herif seni. Benden ne istiyorsun? Lan yürü git. Eşeğe bak ya. Lan başka adam yok, bana vuruyor sadece burada. Normal ya, ben, benden başka kim var ki? Bu geri zekalı oldum ya ben de. Dur dur dur. Ejder aptalı. Ejder aptalı. Gel. Ulan senin var ya kalıbına tüküreyim ben. Bana ejder mi vuruyor yoksa öldüm galiba. Koş. Koş. Enderman yardım et. Allah aşkına yardım edin bana. Oğlum siz de biliyorsunuz. Ananı burada da zehir var ki. Ye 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 ye. Senin kalıbına tüküreyim ben. Bu vuruyormuş bana. Ben de diyorum beni kim vuruyor lan burada? Eyvah eyvah, çok kötü durumdayız. Lan bu zehir gitmiyor mu? Allah aşkına bu zehir gitmiyor bana. Ben bunu anlamadım ya, git. Bak bak zehir de kaldı. Bismillah yine çıktık da haydi ananı. Saldırma bana. Benden ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Neredesin? O değil.
Vurup gidiyorsun ya. Ananı ejderha geldi. Ejderha tam dibimden geçti. Dur dur dur, öleceğiz, öleceğiz. Böyle giderse ölürüz. Biz bir bok yapamadık şimdiye kadar. Ben de okla vururum. Umurumda bile değil. Okla vururum lan. Hadi oğlum. Hadi patlatayım ilkini. Beceriğine tüküreyim senin. Aha vallahi patladı. İlki patladı. Tamam güzel güzel güzel. Gel lan buraya. Bunu nasıl patlatayım lan ben? Buradan vurabilir miyim ben buna? Oğlum biz bunu yukarıya kalkmamız gerek. Senin kalıbına tüküreyim ben. Tamam mı? Amanım. Aman aman buraya bir su bırakmasam olmaz da. Su, suya gir. Suya gir. Suya gir. Ben Enderman'e falan bakmadım. O yüzden bana bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Bak ben bir şey yapmadım ha. Suya kendiniz giriyorsunuz. Ah, kim vurdu lan bana yine? Ulan bunlar... Dur dur. Bu taraftan hep ittiriyor da. Umarım bu tarafı ittirirsen hep. Ben yukarıya gideyim, bunu kırmam gerek. Kırmazsam bu beni öldürür. Ne yaptım lan ben? Kolum bitti galiba. Ejder gelip bana vurmazsa var ya. Vallahi kır. Tamam. Tamam tamam. Su işe yarıyor da ama ne kadar işe yarayacağını hiçbir fikrim yok. Benim bloğum da bitti. Bunu al. Koş. Koş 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 koş. Durma durma durma, blok toplamam gerek. Kazmamız da kırılıyor lan böyle gittiğinde. Yapacak bir şeyim yok. Böyle elimden geleni yapıyorum. Bir tanesini kırdım. Umarım yeniden çıkmaz o. İkinciyi kırmamız gerek. Sonra üç, sonra dört, sonra beş. Böyle altı, yedi tane, sekiz tane var ya. Kaç tane olduğunu da bilmiyorum ki, saymadım. Ama ilkini patlatırsam, bu demiri de patlatırsam iki tane gidecek. Yani bayağı sıkıntılı bir bölüm ya bu. Bu ne ya? Wither kadar zorlayacak beni. Vallahi Wither kadar zorlayacak, bakalım. Ben bakmadım. Ben size bakmadım. Eşeğin önünde giden ben size bakmadım. Ben size bir tane bile baktıysam beni Allah öldürsün ya. Bu ne ya? Ben bunlara bir kere bakmadım ki. Yürü git. Mallara bak. Ulan gel. Gel. Gel lan. Gel lan. Veledin önünde gidenleri. Bakmadığım zaman da geliyorsunuz. Ne oldu, gelsene. Bak bekliyor, dışarıya kalk. Cık, yukarıda pusucu eşek seni. Gel lan, yukarıda durma. Ejder. Aha buraya şey attı. Zehir attı. Ananı öldüm ki. Öldüm. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Burayı böyle kapat. Gir buraya. Burası daha güvenli. Bir tane daha vurursa ölürüm.
Ee, boku yedik. Boku yedik. Ejderhanın canı bir kere de bile gitmedi. Biz nasıl oyuncuyuz lan böyle? Oğlum bizim kadar noob oyuncu yok. Yallah, vallahi yok. Buradan biraz blok kaz da. Ne olursa olsun. Kır kır. Ne kadar varsa kır. Bir dakika. Bunları kıralım beyler. Blok kazmamız kırılırsa naneye gireriz zaten. Ben sana bakmadım. Bana bulaşma. Bakmıyorum. Şimdilik hiçbirinize bakmıyorum. Tamam mı? Tamam mı abim? Al bunları. Gidin. Buradan böyle yukarıya kalkalım da yine. Bak, yeter mi yetmez mi hiç bilmiyorum ki, topladım da. Tamam. Yeter yeter. E, hayır hayır. Oh, son anda son anda son anda son anda. Senin kalıbına tüküreyim ben. Tamam tamam. Ama yine bu taraftan gidersem aşağı atacak bana. Hadi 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 alım. Kır. Kır kır kır. Yok, yemin etmiş ya. Bu izin vermiyor ki ben buraya çıkayım bile. Ender gözü olsa yok, yine ender gözü yine olmaz ki. Bir dakika lan, bu delikten vurarsam. Vur. Oğlum bu delikten vurması zor ya. Bu bilgisayardakine benzemiyor ki. Bilgisayarda tamam oluyor. Hadi. Hadi evlat. Yok zor. Aa, baba baba geliyor. Ağzına vurdum. Tük, git. Eşek herif seni. Eşeğin önünde gidenisin sen. Tamam mı? Bu aşağı indiği zaman da vursam zaten sağlığını dolduracak. O yüzden imkansız gibi bir şey. Elmam bitti değil mi benim? Aynen. Elmamız bitti. Ben gerek daha çok elma alırdım da ya ama alamadım. Bu bana vurarsa her vurduğunda ben böyle boku yerim. Her vurduğunda ben boku yerim. Ben, bana zehir attı. Öldüm burada. Öldüm aynen. Ha, oğlum ne kadar zehir attım buraya. Biz buna ne yapabilirim ki? Hiçbir şey yapamam ben buna. Kazma gerek bana. Kazmayı al. Bir dakika dur. Bunu da al da kendimle götüreyim. Giy bunu. Tamam. Oğlum beyler biz bunu nasıl öldüreyim ya Allah aşkına. Çok zormuş. Oğlum mobilde zor ya. Vallahi mobilde zor. Mobilde çok zor oynaması. O hem oyun kasıyor hem nasıl söyleyeyim hata yapıyorsun. Küçücük telefonda nasıl oynuyorsun ya bu oyunu? Gidin ben size bakmadım. Bana bulaşanı öldürürüm. Bana bulaşanı öldürürüm de bunları almadan ölürüz aslında. Hadi gittim. Tamam. Bu zırhı giy. Zırh güvenli. Şimdilik zırh güvenli. Kalkan ben kullanmadım bile. Kalkanın sağlığı neden bu kadar gitti? Ben bir tane kalkan bile kullanmadım ya. Allah aşkına kalkan neden bu kadar hasar yemiş? Ve benim kılıncım nerede? Kılınçsız ben bu ejderi bir tane bile vuramam. Bir dakika dur. Buralarda belki.
Nerede lan benim kılınç? Kılıncım nerede? Elmas kılıncım. Benim bıçağım nerede? Lan belki üzerimdedir. Yok. Ha orada, tam orada. Bak nereye koymuş. Cık. Ben buradan ne... Kova nerede? Kova gel buraya. Bir dakika. Etim üzerimde değil mi? <clears throat> Senin ben Allah belanı versin Ejder. Allah senin belanı versin. Dur lan. Oğlum öldüremiyorum. Bu ne? Oğlum biz nasıl keseyim bunu ben Allah aşkına. Dur. Yeniden girdim. Haydi açıl. Bu zor. Çok zor. Çok zor. Sen ne yapıyorsun burada? Geri zekalı. Oralar hepsi zehir ya. Zehir. Ben oraya nasıl gireyim? <clears throat> Ben buraya girersem ölürüm ki. Her türlü ölürüm. Oğlum zehri de beklersem gidene kadar tüm eşyalarım gidecek. Tamam, kılıncı alalım. Kılınç. Oğlum buğday burada ne yapıyor ya? Allah aşkına buğday burada ne yapıyor? Ben buraya nasıl gireyim? Hızlı şekilde girip çıkmam gerek. bir, iki, üç. Uh, uh, al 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 al. Ne kadar aldıysan, ne kadar aldıysan, ne kadar aldıysan. Koş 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 koş. Burası şimdilik güvenli. Tamam. Lan tüm eşyaları aldım ki zaten. Yok. Bazı şeyler bence yok da. Ne eksik lan bende? Vallahi hepsini aldım galiba. Ha ok yok lan, yayılan ok. En önemlilerini unuttum da. Of, biraz daha hasar yersem ölürüm. Biraz daha hasar yersem ölürüm. Yay nerede? Yay nerede? Lan bana yardım edin ya, bu ejderi keselim ya. Aha geliyor. Tipine tükürdüğüm geldi. Zehir tükürmesin de. Ben vurmadım, bakmadım size. Öldüm ki. Ananın oyununu senin ben. Ben bu oyunun anasına arvadına küfür ederdim de. Oo zor. Çok zor. Çok zor. Kaç kere öldüm ki hiç saymadım bile. Kaç kere öldüm ben? Allah aşkına kaç kere öldüm ben? sekiz mi yedi mi? Kaç kere öldüm? Burada gösteriyor mu? Ejder tarafını öldürdü. Ejder tarafını öldürdü. üç kere dört kere ölmüşüz. dört kere öldüm ben bu videoda. Bir videoda dört kere öldüm bir ejdere. Bir ejdere dört kere öldüm. Kesemiyorum. Bu bölüm bunu yapamam. Hiç olmasa bu bölüm beş tane falan bunlardan patlatalım da vuruyor. Geldiği gibi vuruyor bana. Ben bunu nasıl öldüreyim ya? Kılıncı alabilir miyim? Ben aldım. Elmam da yok. Elmam olsa da et ye, et ye, et ye. Sağlığımı doldur. Sağlığı doldurmadan gitme. Zırhım kaybolmasın da zırhlar önemli. Kazma da orada kaldı. Boku yedik. Biz bu ejderi nasıl keseriz hiçbir fikrim yok. Ben bu ejderi nasıl keserim hiçbir fikrim yok.
bir, iki, üç. Benim neden sağlığım dolmuyor? Benim neden sağlığım dolmuyor? iki saattir tok aç değilim ben. Bak orada elmas zırhım var. Onu alırsam belki. Oğlum sağlığım cidden dolmuyor lan. Öldüm ki. Oğlum benim sağlığım cidden dolmuyor. Of. Ben biliyorsunuz mu ne yapayım? O eşyaları alayım, bir yere durayım, kapatayım videoyu. Sebebi hem çok hızlıyorum hem de kesemiyorum. Ejder beni çok kesti. Ejder beni çok kesti ve ben bunu bir plan yapmadan öldüremem. Bir plan yapamadan öldüremem. Mobilde çok zor o yüzden. Mobil olmasa tamam anlarım da. Oğlum buraya da zehir koymuş ya. Ben nereye gitsem her yer zehir. Ha, buradaki zehir gitti. Tamam bunları al. Al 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 kaç tane varsa. Hepsini al. Bak yolumu da kapatmış orada benim. Allah senin gibi ejderin belasını versin. Tamam bunları böyle yap. Ee, pantolon burada tamam. Bunu giy, bunu da giy. Başka ne kaldı lan? Ha, tamam. Burada okum yok. Yayım yok yay. Lan yay yok. Dur dur dur. Bak beni öldürme yine seninle var ya küfürle konuşurum. Burada kazmam var tamam. Benim yay nerede? Lan yayım nerede yay? Yay olmazsa var ya bir bok yapamam burada. Yay yay. Lan git. Yay. Allah senin gibi oyunun belasını versin. Benim yayım nerede? Bunun üzerinde de değil. Ee, burada da değil. Benim yay yok mu? Cidden yok. Nereye kaybolmuş olabilir ki? Bak o tükürdüğün şey senin var ya bir tarafına girsin Ejder. O tükürdüğün şey senin bir tarafına girsin. Merak etme onu sana ben monte ederim. Allah senin gibi ejderin belasını versin. Ne yapabilirim ki ben? Kır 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 kır. Aşağı in. Yayımız yok. Bu bize büyük bir eksik. Beyler yapacak bir şeyim yok. O yüzden koşuyoruz. Buradan da kaçamam ki portalım çalışmıyor. Yapacak bir tek şey kaldı. Elimizle kırıp elimizle keseceğiz. Yani başka bir çarem yok. Gördüğünüz kadar içimizden geçti bu yaratık bizim. Ne yapabilirim ki keseyim bunu? Yay da yok. Yay biraz daha bakayım da sağlığımı doldurdum. Buraya hiç bulaşma. Bak buralarda bir yerde olması gerek değil mi? Ulan kılıç falan hepsi burada da. Bak bak gelme ne olur bana gelme. Bana gelme. Aşağı in, buraya gelme. Öldüm galiba.
Ölmem. Ölmedim. Tamam. Eşeksin sen. Vallahi eşeğin önde gidenisin. Gel korkak. Böyle vurduğum zaman kaçarsın. Erkek ol lan biraz. Erkek gibi savaş. Aynen böyle gel. Velet seni. Her ka- kaçtığında sana kadın derim. Enderman kadındır. Enderman kadındır. Haydi oğlum gel. Ne oldu? Yok, yemiyor yemiyor. Bizim yay da gitti. Bok gibi ortada kaldık. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Uzun oldu sebebi. Bana bir yorumlarda yazın ya. Ben bunu nasıl keseyim hiçbir fikrim yok. Yani gördüğünüz kadar onu da kesip kıramadım. Bir tane kırdım şimdiye kadar. O diğerlerini nasıl kırarım hiçbir fikrim yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.